Her on Kasım'da kalplerimizde yağmur yağar, hüzünle karışık. Ama sönmeyen ışığıyla yeniden filizlenir gençliğe ve geleceğe olan inancımız. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır diyerek yolundan hiç çıkmadan üretimde, bilimde, eğitimde, sanatta, her alanda seni yaşatıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında her bir yüzde senin izinle emanet ettiğin vatan için yılmadan çalışıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve özlemle anıyoruz.